Selamlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Donut S M P isimli bir sunucu var. İlla ki duymuşsunuzdur. Bugün size bu sunucuda nasıl oynayacağınızı, nasıl gelişebileceğinizi anlatacağım. Sunucuya nasıl girildiğini veya nasıl oynandığını anlatan hiçbir rehber videosu yok şu an Türkçe olarak aktif olarak baktığımda. Bu yüzden bu videoyu çekme ihtiyacı duyuyorum. Sunucu I P'sini muhtemelen son üstte, sol üst tarafa koymuşumdur. Oradan sunucuya girebilirsiniz. Ee, sunucuya girebilmek için premium sahibi olmanız gerekiyor. Premium derken orijinal bir Minecraft'a sahip olmanız gerekiyor. Bunlara sahipseniz sol üstteki I P'yi girerek Donut S M P'ye giriş yapabilirsiniz. Donut S M P'ye ilk giriş yaptığınızda sizi spawn'a ışınlayacaktır. Hızlıca hemen yazalım. Spawn'da geleceksiniz. Yapmanız gereken ilk şey bence ayarları açmak. Ayarları nasıl açarsınız? Az bir şey İngilizcenizin olduğunu varsayıyorum. Slash settings yazıyorsunuz. Burada yapmanız gereken bazı ayarlar var. Çünkü siz ilk girdiğinizde burada oyununuzu kastıracak derecede chatte mesaj akacak. Ee, buradan ilk başta public chat'i kapatmanızı öneririm sonuna kadar. İstediğiniz zaman da buradan tekrar açabilirsiniz. Dışında bence bu T P A here, yani, e, adamların buraya T P L diye bir olayı var. Bunu öğrenirsiniz illaki. Bunu kapatmanızı öneririm. Sizi çok kolay bir şekilde tuzağa çekebiliyorlar bunu açık tutarsanız. Ee, bir de burada nerede olacaktı? Burada değil. Bir saniye bulacağım. Ee, disable mob on spawns. Disable mob spawns. Bu çevrenizde yarat-, yaratıkların doğmasını engelliyor. Bunu kesinlikle yapmalısınız. Çünkü düşünün, yerin altında bir base'iniz var ve orada bir creeper falan doğmasını veya sizin patlamanızı istemezsiniz. Çevrede yaratıkların rahatsız etmesini istemezsiniz. Bu yüzden bunu ki-, bence kesinlikle kapalı tutun. Başladıktan sonra size muhtemelen zincir bir set verecek, şu arkadaşımızda olduğu gibi. Yapacağınız ilk şey slash R T P komutu arkadaşlar. R T P'yi atın. E U Central'i seçmenizi öneririm. Europe Central, yani Merkez Avrupa. Orada nerede yaşıyorsanız ona göre pinginizi ayarlarsınız. Şansıma böyle bir biyomda doğdum. Her neyse, oyunun biraz ekonomisinden bahsetmek istiyorum. Oyunda arkadaşlar diğer sunucularda olmuyor bu genelde. Her itemin bir değeri var. Altta gördüğünüz gibi bakın worth yazıyor. Worth değer demek İngilizce'de, Türkçe'de.
Bu World direkt slash sell komutunu açıyorsunuz. Buraya koyduğunuz her item para ediyor arkadaşlar. Yani şu kırdığım şu toprak bile bir T L ediyor. bir nokta üç T L ediyor. Ya da şuradaki kıracağım ağaç gibi her şey para ediyor bu sunucuda. Her şeyi satabilirsiniz. Ee, gene burada ne kadar çok satış yaparsanız o kadar fazla fiyat artıyor. Örnek veriyorum. Bende bu toprak bir nokta üç T L. Neden bir nokta üç T L? Bu toprak normalde bir T L. Sizde bir T L'dir. Bende niye bir nokta üç T L? Çünkü ben çok fazla blok kategorisinde satış yaptım. Gördüğünüz gibi çarpan diye bir olay var. Bu çarpan olayı yine anlatırız. Bu çok önemli bir olay bu arada. Her neyse. Sunucuda chat'i kapattınız. Chat'i açsı, açık tutsanız bile arkadaşlar bu sunucunun yüzde doksan dokuz buçuğu, ciddi diyorum, ee, ihanet eden, güvenilmez, trapçi kişilerden oluşuyor. Kim olursa olsun hiçbir şekilde kimseye T P atmayın. Hiçbir şekilde hiçbir kimseye güvenmeyin. Bu Türkler de dahil, Türkler de çok yapıyor. Kimse dostunuz değil burada. Burada sadece siz kendinizin dostusunuz. Dışında çok yakın bir arkadaşınız yoksa hiçbir şekilde kimseyle iletişim kurmayın, ticaret yapmayın vesaire vesaire. A F K kalarak şu solda gördüğünüz şartları kasabilirsiniz. Bu şartları Shards Shop diye bir yer var. Burada spawner falan alabiliyorsunuz. Bunları illaki keşfedersiniz. Shop'ta P V P itemleri var daha çok. Bunun için kullanılıyor. Buradaki itemler mesela gayet de ucuz. Diğer sunucularda genelde böyle ucuzdan bir şeyler alamazsınız arkadaşlar. Home dediğiniz zaman toplamda üç home'unuz olur. Ee, başlangıçta takım eviyle beraber üç tane home hakkına sahipsiniz. Ee, size base yaparkenki önerilerimi söyleyeyim. Arkadaşlar ilk olarak bir yere R T P attıktan sonra base yapmak için R T P attığınızda F üçe basacaksınız. F üçe bastığınızda bakın neredeyim? on dokuz bine yüz on bir, yirmi yedi bine yüz yirmi dört. Bu çok yakın bir koordinat. Bu sunucunun biraz geçmişine gidersek, e, bu sunucunun sınırları, yani dünya sınırı yüz yetmiş beş bine yüz yetmiş beş bindi. Bu yüzden tüm sunucu bu sınırlar içerisine kuruldu. Fakat daha yakın zamanda, tam tarihini bilmiyorum, Bu su-, bu sınırlar artırıldı. Artık iki yüz yirmi beş bine iki yüz yirmi beş bin, yani sınır çok daha fazla büyüdü. İnsanlar bu hala eski sınıra göre base'leri arıyor. Şimdi yerin altında o kadar psikopat adamlar var ki düşünün, yerin altında saatlerce kazı yapıyor. Base'iniz illaki bulunuyor arkadaşlar. Benim de base'im çok defa patladı. Çok çektik bunlardan.
Ee, size önerim, millet bu base'i ararken yüz yetmiş beş bine yüz yetmiş beş bin, yani tabiri caizse eski sınıra göre arıyorlar. Fakat yeni sınırda genelde aramıyorlar çünkü yeni sınır adı üstünde yeni bir sınır, daha fazla base kurulmadı buralara. Önümüzdeki aylarda illaki buraya kurduğunuz base'ler de patlayacaktır ama e, base'inizin patlamamasını istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle e, yerin en dibinde katman kayasına yakın olacak şekilde iki yüz binin üstünde kurmaya çalışın. Size en büyük önerim budur. Dışında hileciler çok fazla sunucuda. Hatta yüzde ellisi falan hile, yalan söylemiyorum. Ciddi diyorum. Bu yüzden aşağı kazıp yapıyorsunuz ya base'i. Bunu yaparken arkanızı ipeksiyle kırın. Yani kazdığınız yeri ipeksiyle kırın. Kırdığınız blokla kapatın. Yani ben şu an mesela ipeksi var. İpeksiyi değiştireyim. Kazarken gördüğünüz gibi kırık taş geliyor. Üstünüzü kırık taşla kapatırsanız insanlar bu deliği bulur. Üstünü toprak koysanız bile hileciler burada kırık taş olduğunu tespit eder ve base'iniz çok ama çok kolay bir şekilde patlar. Bu da yapılan en büyük hatalardan biri. Bunun dışında pek söyleyebileceğim bir şey yok. Oynayarak öğrenmeniz gerek. Bazı şeyler var tabii ki illa. Fakat e, bunu tabii ki de başka videoların da konusu var burada. Çünkü cidden çok uzun, üstüne düşünülmüş konular lazım. Para kasmak için e, bir sürü metot var. Yeni başladıysanız e, blokları slash order'dan satarak, burası değil, e, buradan slash order yazıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi mesela bir tane kemiğe otuz T L veriyor adam ki normalde yetmiş T L falan. Bambular sekiz T L. Buradan adamlara eşya satın arkadaşlar. Burada para burada zaten. Odun kırın, odun satın. Çalışacaksınız yani. Bir süre bu şekilde çalışıp çabalamanız gerekiyor. Tabi slash ahtan da satabilirsiniz. Normal sunucularda oynadıysanız bilirsiniz zaten. Ee, çok fazla farm var sunucuda. Bunları illaki öğrenirsiniz. Ben zaten öğretici videolar çekeceğim sizin için. Ee, bunun dışında sizlere ne önerebilirim? Ha, ilk başladığınızda ilk bir saatinizi doldurduysanız eğer, bir süre oynadıysanız ya da şu Keyal denen yerde geldiyse chatte illaki yazı çıkıyor. Kasa anahtarı kazandınız diye bir yazı çıkması lazım. Ee, pek durumunuz yok ya başta. Gördüğünüz gibi bak burada bir sürü kasa var. En çok kasa bu var. Bu otomatik bedava dağıtılan, sürekli verilen bir kasa arkadaşlar. İçinde gördüğünüz gibi bu eşyalar var. Bunlardan bir tanesini kafanıza göre seçip alabiliyorsunuz. Mesela kazmayı seçtim aldım. yüz altmış beş anahtarım var gördüğünüz gibi. Her aldığımda bir anahtar eksiliyor. Bakın yüz altmış dört oldu. Bu kazmayı, e, buradaki şeyleri alabilirsiniz. Buradan hızlıca başlangıç seti çekebilirsiniz kendinize.
Buranın P V P'sinden bahsedeyim biraz da size. Son olarak sonra videoyu kapatayım. Buranın P V P'si arkadaşlar, eğer Türkiye'de oynayan bir oyuncuysanız, e, size zor gelebilir. Çünkü burada kristal P V P atılıyor. E, insanlar ciddi anlamda çok üst düzey oynuyor burada. Buranın P V P'si gerçekten çok zor arkadaşlar. E, kristal var. Böyle diğer sunuculardaki gibi hadi kılıcımı çektim, setimi çektim, savaşa diye değil. Kristali bilen bilir, bilmeyen de biraz araştırabilir arkadaşlar. E, Netherite sete bile tek atabilen bir P V P türü bu kristal. E, bunu öğrenmeden sakın ama sakın P V P'ye gitmeyin. Her türlü zararlı çıkarsınız ki öğrenseniz bile, e, Türkiye'deki tier list sunucularında bence L, en az H T dört ya da L T dört olmadan hiçbir şekilde P V P'ye gitmenizi önermem. Video bu kadardı. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki eğitici içerikler devam eder, gelir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.